Merhabalar, ben Claudius. Bugün pişmanlık üzerine sizlere bir sunum yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Birçok insan hayatında birçok kez pişman olduğu davranışlar ve durumları muhakkak yaşamıştır. Bazı pişmanlıklar küçüktür. Ya keşke öyle demeseydim ya da keşke öyle yapmasaydım gibisindendir. Kimileri ise geri dönülemez durumlarsa bu insana çok ağır koyuyor. Ciddi bir yüktür. Hayatın belli belli dönemlerinde bu pişmanlığı hissedip ciddi hüzünlenecektir insan. Hatta o pişmanlıklar bazen rüyalarına girecek, uyandığında da o günün berbat geçecektir. Eğer güçlü ve kararlı bir benliğe sahip değilse kişi, bu pişmanlık hissi kişinin ruh sağlığını bile bozacaktır. Ben şahsen güçlü bir irademin olduğuna pek inanmıyorum. Aslında inanıp inanmamam da önemli değil. Yani kendimi az biraz tanıyorum. Hani çok değil ama az biraz tanıyorum. Zayıf ve ince ruhluyum. Ve geçmişe bazen çok takılıyorum. Teoman'la Şebnem Ferah'ın bir şarkısı vardır, En Güzel Hikayem diye. Orada bir nakaratta cümle geçiyor böyle. İmkansızlığın kekremsi tadını diye. İşte bazı imkansızlıkların geri dönüşü yoktur. İmkansızdır. Ve o imkansızlığı iliklerimize kadar hissettiğimiz dönemler olur. Sürekli hayaller kurarsınız. İşte o anları tekrar tekrar kafanızda oynatırsınız. Farklı farklı olasılıklarla yeniden yaşayabilmeyi arzularsınız. Aslında güzel bir destekle ve iradeyle bir şey zaten imkansızsa olması mümkün değildir ve üzülmeye, düşünmeye gerek yoktur diye bundan kurtulmamız lazım. Ama bazen olmuyor işte. Şimdi pişmanlık nedir, nasıl başa çıkabiliriz diye sizlere sunumu gerçekleştireceğim. Umarım beğenirsiniz. Pişmanlık nedir? Pişmanlık kişinin geçmişte yaptığı ya da yapmadığı bir davranış ya da seçimden dolayı duyduğu üzüntü, sıkıntı ve öz eleştiri duygusudur. Genellikle bir kararın ya da davranışın sonuçları beklenenin dışında olumsuz olduğunda ortaya çıkar. Bu duygu kişinin kendi davranışlarını ve kararlarını sorgulamasına, daha farklı bir yol seçmiş olsaydı hayatının nasıl şekilleneceğini düşünmesine yol açar. Pişmanlık hem geçmişten ders çıkarma isteğini hem de gelecekte benzer hatalar yapmaktan kaçınmayı içerebilir. Aslında bu son cümlem çok önemli. Yani yaşadığımız olumsuz şeylerden dersler çıkartabilirsek tekrar hayal kırıklığına uğrama şansımızı azaltabiliriz. Pişmanlık hissi hayatın doğal bir parçası olarak kabul edilir. Ancak yoğun yaşandığında kişinin kendisine yönelik olumsuz düşünceler geliştirmesine, hatta yani depresif bir ruh haline yol açmasına neden olur.
Pişmanlık duygusuyla başa çıkmak, kişinin kendini affetmesi, yaşananlardan ders alması ve kendine karşı daha anlayışlı bir tavır takınmasıyla mümkün bir hale gelir. Pişmanlık hissinden kurtulmak zaman ve çaba gerektiren bir süreçtir. Ancak bazı stratejilerle bu duygunun etkisini azaltmak ve onunla daha sağlıklı başa çıkmak mümkün olabilir. Bu başa çıkma yöntemlerini not aldım. Şimdi sizlere madde madde sıralayacağım. Birinci sırada kabul etme var. Pişmanlık geçmişteki bir olayın veya kararın sonucudur. Öncelikle geçmişi değiştiremeyeceğinizi kabul edin. Yaşananları ve hislerinizi kabullenmek pişmanlık hissinin etkisini azaltmaya yardımcı olur. İkinci, kendinizi affedin. Pişmanlık çoğu zaman kendini suşlama duygusuyla iç içe geçer. Kendi kendinize karşı daha nazik ve anlayışlı olmalısınız. Herkes hata yapar. Önemli olan bu hatalardan ders çıkarıp kendinizi daha iyi hale getirmektir. Ben bunu bir türlü başaramıyorum. Hani kendimi niyeyse bir türlü affedemiyorum. 3. Neler öğrendiğinize odaklanın. Yaşadığınız pişmanlığı bir öğrenme deneyimi olarak görmek gelecekte daha sağlıklı seçimler yapmanıza yardımcı olabilir. Geçmişteki hatalarınızı gözden geçirip bunlardan ders çıkarın. Bu maddeyi ben elimden geldiğince uygulamaya çalışırım. Hani yaptığım hatalardan işte bir daha yapmamak için hamleler yaparım ama yeni yeni <laughs> hatalar yapmaya devam ederim niyeyse. Üçüncü maddemiz şu anda yaşayın. Yani pişmanlık genellikle geçmişe odaklanmaktan kaynaklanır. Zihninizi şu ana getirmeye çalışarak pişmanlık duygusunu azaltabilirsiniz. İşte meditasyon, derin nefes alma, farkındalık egzersizleri bu konuda faydalı olabilir. 4. Kendi hikayenizi yeniden yazın. Geçmişte yaptığınız hatalar veya almadığınız kararlar hayatınızı şekillendirmiş olsa da bu deneyimler aynı zamanda sizin olgunlaşmanıza da katkı sağlamıştır. Bu deneyimleri daha pozitif bir çerçevede değerlendirerek kendinize olan bakış açınızı değiştirebilirsiniz. 5. Destek alın. Pişmanlık duygusu zaman zaman yoğunlaşabilir ve yalnız başa çıkmak zor olabilir. Güvendiğiniz insanlarla konuşmak ya da bir uzmandan destek almak bu süreci daha sağlıklı bir şekilde yönetmenize katkıda bulunur. Sizlerin çevresinde görüştüğünüz, güvendiğiniz dostlarınız var mı bilmiyorum. Ama benim yüz yüze görüştüğüm bir arkadaşım yok. Psikiyatra gittiğimde de rahatsızlığım dışında başka bir şey konuşamıyoruz. Çünkü zaman yok. Ama bu en önemli seçenek benim gözümde. Eğer başa çıkamıyorsanız muhakkak destek almalısınız. Yani güvendiğiniz insanlar varsa farklı bir pencereden görüş almak size yeni bir bakış açısı kazandıracaktır.
6. Eyleme geçin. Eğer pişman olduğunuz durumla ilgili hala yapabileceğiniz bir şey varsa harekete geçmek pişmanlık duygusunu hafifletebilir. Yani durumu düzeltmek ya da olumlu bir katkıda bulunmak pişmanlığın getirdiği olumsuz duyguları azaltmaya yardımcı olabilir. Zaman varsa ve pişmanlık duyduğunuz şeyi düzeltecek imkanınız varsa hamle yapın, bundan kaçınmayın. Olur veya olmaz ama en azından kendinize şunu diyebilirsiniz: Ben elimden geleni yaptım. Pişmanlık hissini tamamen ortadan kaldırmak zor olabilir. Ama bu duyguyla sağlıklı bir şekilde başa çıkmak ve geleceğe odaklanmak mümkündür. Yoğun pişmanlık hissi kişinin psikolojisini olumsuz etkileyebilir ve bazı psikolojik rahatsızlıkların ortaya çıkmasına neden olabilir. Pişmanlık sürekli olarak yaşandığında kişinin hayat kalitesini düşürebilir ve sağlıklı işleyişini etkileyebilir. Pişmanlık nedeniyle ortaya çıkabilecek bazı psikolojik rahatsızlıkları sizlerle paylaşayım. İlk sırada tabii ki depresyon var. Pişmanlık kişinin kendini değersiz hissetmesine, suçluluk duymasına ve kendini eleştirmesine yol açabilir. Sürekli olarak geçmişteki hatalara odaklanmak depresyon riskini arttırabilir. Kişi umutsuzluk, yorgunluk ve enerji kaybı gibi depresyon belirtileri gösterebilir. İkinci sırada anksiyete, kaygı bozukluğu var. Pişmanlık duygusu gelecekte benzer hataları yapmaktan korkmaya ve sürekli olarak endişe duymaya neden olabilir. Kişi her adımında hata yapmaktan veya pişman olmaktan kaçınmaya çalışırken yoğun bir kaygı yaşayabilir. 3. Düşük öz saygı ve özgüven eksikliği. Pişmanlık hissi kişinin kendi değerini sorgulamasına yol açabilir. Bu durumda kişi kendine karşı sert ve eleştirel bir yaklaşım sergileyerek özgüvenini kaybedebilir. Sürekli olarak yetersizim veya hiçbir şeyi doğru yapamıyorum gibi düşünceler zihninde yer edinebilir. Diğer rahatsızlık travma sonrası stres bozukluğu. Pişmanlık bazı durumlarda bir travmanın parçası olabilir. Kişi travmatik bir olayın sorumluluğunu üstlenerek yoğun bir suçluluk ve pişmanlık hissi geliştirebilir. Bu travma sonrası stres bozukluğu belirtilerini tetikleyebilir ve kişinin geçmişte yaşadığı olayı sürekli olarak yeniden yaşamasına yol açabilir.
Diğeri uyku problemleri. Pişmanlık duygusu kişinin zihnini sürekli meşgul ettiği için uykuya dalma güçlüğü, ne bileyim sık sık uyanma veya uyandığında kendini dinlenmemiş hissetme gibi uyku problemlerine yol açabilir. Uyku eksikliği ise depresyon ve anksiyeteyi daha da kötüleştirebilir. Yani düşünün, gece yatıyorsunuz ve hayatınızda geçmişinizle ilgili kafanızda bir mahkeme kuruyorsunuz. İşte keşkeler başlıyor. Düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, şöyle olsaydı, işte senaryolar kuruyorsunuz. Aslında size hiçbir faydası yok. Yani ve bir bakıyorsunuz sabahlamışsınız. Bunu ben çok yaşıyordum. Diğeri sosyal izolasyon. Kişi pişmanlık hissettiği olaylarla bağlantılı olarak insanlardan uzaklaşmak isteyebilir. Utanç ya da kendini değersiz hissetme gibi duygular nedeniyle sosyal ortamlardan kaçınma, yalnızlık duygusunu arttırabilir ve kişinin daha içine kapanmasına yol açabilir. Pişmanlık nedeniyle ortaya çıkan bu tür psikolojik rahatsızlıklar profesyonel destek almaya gerektirebilir. Psikoterapi, özellikle bilişsel davranışçı terapi, kişinin pişmanlık duygusuyla sağlıklı bir şekilde başa çıkmasını sağlayabilir. Aynı zamanda bir psikolog ya da psikiyatristten yardım almak kişinin duygusal yükünü hafifletmesine, pişmanlık kaynaklı yani olumsuz düşüncelerin, düşünce kalıplarını değiştirmesine ve geleceğe yönelik daha sağlıklı bir bakış açısı geliştirmesine yardımcı olabilir. Şunu asla unutmayın, olan olmuştur. Bu gerçektir yani geri alma şansınız varsa eğer gururu, kibiri bir kenara bırakıp hamle yapın. Olumlu veya olumsuz sonuçlanması önemli değil. İleride keşke dememek için o an elinizdeki şanstır bu. Eğer hamle yapmaz ve o keşke öyle kalırsa bu sizin sırtınızda yük olacaktır. Sizi seven insanları üzmemeye çalışın. Olur ya bir gün ölüm gelir ve o insanı sizden alır götürürse işte o zaman imkansız olan bir pişmanlık hissiyle baş başa kalırsınız. Çocukken yaşadığım mahallede bir teyzeyle oğlu vardı. Bu abi annesine çok kötü davranırdı böyle fiziksel ve sözlü olarak hem de. Sonra kadın kanser oldu. Bir süre sonra da öldü. Bu abi haftada bir içip içip sarhoş olurdu ve daha sonra mahalleyi inletirdi böyle. Anne, anne, annem benim kıymetini bilemedim annem diye ağlardı böyle. Yani çok ağır bir şey bu. Yani bazen sanki hiç ölüm yokmuş gibi yaşıyoruz ve öyle davranıyoruz.
Belki her konuşmamız son konuşmamızdır. Bilemezsiniz ki. Yaratıcıyla sözleşmeniz mi var da ayrılık zamanını biliyorsunuz? Şu an sevdiğiniz kim varsa bunu belli edin. Güzel bir söz söyleyin, güzel bir şey yapın. Bunların karşılığını alacaksınızdır. Ve unutmayın, geçmişte olan olmuştur, bitmiştir. Yüreğinizin bir köşesinde yara olarak kalabilir. Ama en azından bu deneyimle geleceğinizi daha sağlam temeller üzerine atabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, esen kalın.